Tamam, banlamaya, banlamaya hazır olun.
Geldim.
Neyse Berkay
Merhaba Berkay.
Alo, sesim geliyor mu?
geliyor.
Nasıl geliyor? Mikrofon kötü olabilir, ondan dolayı kötü gelebilir yani.
Oğlum
Oğlum Berkay güzel bir şey bekledim.
Berkay yani Ron'dan da Ron'dan da daha çirkin bir sesli bir insan varsa o da
Kanka kötü mü ya? Ciddi misin sen? <laughs>
bak bir tane Q tuttur dostum. Bir tane Q tuttur be oğlum ben.
Ben buna inanmadım.
Biz gank yiyoruz bu arada. Ben gidiyorum. Time to base. Jungle bot side çünkü. Bizim jungle topu bekledi. O yüzden base atmak zorundayım.
altı yüz yetmiş falandı ya biz bırakırken.
E sen geldin çünkü dün.
Ben olmayınca, ben olmayınca full lose'lamışsın. Ne, ne ben geldim.
Tamam dün kaybettim işte. Hayır, dün yayını kapattığımızda altı yüz falandım.
Abi benim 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 portföyüm bitiyor ya Yavuz.
Yok ya, go next.
Gerçi doğru sen de.
Baksana adamlar her yerde.
Gerçi bilmiyorum.
Helal.
Yürüsene Diana, ne yapıyorsun evladım?
Ben ileri o tip oldum ya Yavuz. Bu arada onun istediğim bir şeyler yoksa ben bu şeyler oynayacağım.
Evet ya, bu arada öyle bir şey kesin vardır Cinci Hoca.
Var mı? Yok.
Ben inanıyorum buna artık.
Yok mu?
Bir kurşun murşun döküver. Bir şeyler var.
Oğlum salak mısınız siz? Bunlar niye duruyor böyle izliyor? Bu nasıl oynayışlar oğlum?
Evet, bir de neden kai'sa oynuyorsun ki?
Kalista alacaktım.
Vallahi.
Hmm.
Oh shit.
Ezreal spamla boşver.
Ama şu adamla ne oynasam iflah olmaz ki yani. Adamın
Bu geçen gün senin karşına gelen Pyke olmasın sakın.
geçen karşımda Pyke mı vardı?
Hı, aynı bunun gibi oynuyordu.
Hangi?
Aynı.
Kötü mü o ya? Ha.
Evet.
Koş koş bölüyordu. Okey okey.
Hı hı.
Vur Tolga. Bir, iki.
Oğlum Q da sit olmadı ya.
Oldu bayağı da. Hatırlamıyorum tam tarihini. Ben o sette Samira için bekledim. Samira'yı aldım ve Samira için ölürüm.
Bak.
İyi.
Hı, fena oynamadı Diana. Pyke yine Rez'de oynadı. Pyke bayağı useless hero ya.
Aynen.
Useless değil bence de bu adam. Ya iyi oynaman, çok iyi oynaman lazım karakter.
Harika useless mi dedin?
Ben demedim şey ya. Chat'ten biri dedi.
Ha. Harika biri useless mi dedin?
Pike'ı alıp yan haritaya tekmelesene.
Okey.
Yeni ileri Q'sundan dolayı Q spam.
Oo, Q'ya bak.
Şeyi bitirebilsek iyiydi aslında ya.
Yani ilkeli soruyor. Yok. İlkeli olsa sebebini bilir.
Çok kötüsün be Pyke.
İlkeli.
Harbiden o adam her açtığımda Q kaçırıyor ya.
Oğlum çok kötü oynuyor.
Adam boosted ya.
Güzel.
Bir tane bir tane tutturduğunu görmedim galiba.
Master'dır belki yüz iki yüz L P falan.
Sanmıyorum.
Master iki yüz de bu kadar olmaz diye düşünüyorum ya.
Master değil zaten.
Oyun kötüdür ya.
Grandmaster'dır yüzde doksan. Master'lar gelmiyor benim oyunlarıma.
Ya öyle olsa da yine de değildir yani böyle.
Kai'sa oynanırım.
Oynuyoruz işte. Oynanıyor demek ki.
Parantez içinde yanlışlıkla aldım.
Harbi ya. Sen var mıydın <laughs> yanlışlıkla?
<laughs>
Lan Kalista alacaktım.
Burcuyum.
Kai'sa al, şey Kalista alacaktın. Kai'sa aldın, yanlışlıkla aldın. Ben kendim net oğlum yirmi üç yaşındayım.
E, e, dur bir saniye. Beşinci evliliğimi yapmak için izdivaç programına katıldım. Kesinlikle yatlar, katlar, evler arıyorum. Tabii böyle olması gerekiyor çünkü. Bir şey görmüştüm.
Güzel. Helal oğlum. Pyke niye bu kadar güçlü?
Lan geldiler.
yüz doksan C S'si var adamın. Aha.
Çalışıp bilgisayar mı alayım? Harbi mi kanka?
Bayağı iyi oldu.
Eyvallah. Günde altı gün on bir saat mesai yapıyorum. Adam bana chatten e, yatağından, yumuşacık yatağından yazıyor ki git çalış P C al.
Ha, ya. Neş mi yaptık ya? Ben anlamadım.
Başarılı.
Ben... Aha trolledi adam. Uy. Güzel. Onda flash. Şuradan birden girdik. Ah.
Kazandınız yalnız siz oyunu.
Ya trollüyorlar da kazanmak biraz zor gibi ya oyunu. Attı base'i dive.
Şuna şuna şuna. Buna da. Let's go. Bak oyunu kazandıran kolu verdim bu arada ya. Oyna buraya da. Oynamayacağız mı? Yok mu bir şey ultimate ya? <laughs> Çık çık. Neş mi yaptık? Oyunu kazandıran kolların hepsini diye verdim. Ben yok. Graves, Jungle, Nami, Support. Adam bir koydu. Fifty times kaydı ama. Neyse, it's okay I think. Bu G P ultisini almak worth olabilir bu arada.
Bayıldın bir anda.
G P ultisiz çünkü bence çok yararlı bir karakter değil. Varil patlatamazsa. Oh, çok iyi. Ve Lustrate'nin beş yüz ayıncı aboneliği, welcome. Welcome back. Nice. Durabilirim aslında burada. Burada cheese yapabiliriz bence. Buraya bir gel bakayım. Antakyos da abone olmuş. Dostum hoş geldin. Ha, gidin intihar edin değil mi? Gidin intihar edin. Hiç umurumda değil ya. Kaybedin şu oyunu. Aptal herifler sizi.
Ay ay ay.
Aa, helal lan.
Tamam.
Oyunu bitirelim. Oyunu bitir. Aa, ne oldu? Aphelios'a koşup koşup ölmüş bunlar. Oha oha. Oha.
Aa kesti. Şaşırdım.
E, bitti mi oyun? Yok. Ezdim. Infinity'ye gidebiliriz aslında ya. üç bin dört yüze farmlayıp şunu satıp Zhonya durup Infinity'ye gitmek daha mantıklı bir yol şu anda. Oyunu bitiririz. O oyalasın, ben oyunu bitireyim.
G G. Alkış alayım chat. Where is my claps?
Bir iki kill daha al da video yapak ya.
Clap.
Oyun bitti ne bir ikili. Çek şunu videoyu. Bugün sana ZIGGS çektim. Bugün sana ZIGGS çektim.
Güzel. Bombaladık.
Al sana bir kill daha. Bu oyun yayında olmasa muhtemelen kaybederdik. Çünkü takımı yargılardım muhtemelen. Allah kahretsin diye.
Ya.